Tarihin en ibretlik sahnelerinden biri, genç yaşta hakikati arayan ve bulan bir peygamberin kıssasıdır. Hz. İbrahim, daha çocukluk yıllarından itibaren putlara tapınmayı sorgulayan İbrahim, insanlara sürekli şu soruyu yöneltti. Sizi yaratmayan, konuşmayan ve fayda vermeyen taşlara neden boyun eğiyorsunuz? Bu tavrı halkın öfkesini çekti. Çünkü o dönemde putperestlik sadece bir inanç değil, aynı zamanda büyük bir düzenin parçasıydı. Bir bayram günü halk şehrin dışına eğlenceye gittiğinde İbrahim putların bulunduğu mabede girdi. Elinde bir balta vardı. Küçük putların hepsini kırdı, baltayı ise en büyük putun boynuna astı. Halk döndüğünde manzarayı görünce öfkeyle bağırmaya başladılar. "Bunu yapan sensin İbrahim." O ise gayet sakin bir şekilde baltayı işaret ederek şöyle dedi. "Belki de en büyük put yaptı. Ona sorun, cevap versin." Halk bunun mümkün olmadığını elbette biliyordu ama gururlarını kırmak istemediler. Bunun üzerine hükümdar Nemrut Hazreti İbrahim'i cezalandırmaya karar verdi. Halkın gözü önünde devasa bir ateş yakıldı. Alevler öylesine büyüktü ki yanına yaklaşmak bile imkansızdı. İbrahim peygamber elleri kolları bağlı olarak mancınıkla ateşe fırlatıldı. Tam o sırada Allah'ın kudreti tecelli etti. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve selametli ol. Ateş, Allah'ın emriyle yakma özelliğini kaybetti. İbrahim ateşin ortasında hiçbir zarar görmeden duruyordu. Bu mucizeyi görenler şaşkınlık içinde kalırken, kibirli Nemrud ve yandaşları yine inkârda ısrar ettiler. Bu olay, iman edenlere şu mesajı verdi. Eğer kul Allah'a güvenirse, ateş bile dost olur. Doğa kanunlarını koyan Allah, dilediğinde o kanunları değiştirmeye de kadirdir. Hz. İbrahim'in hayatında bir başka ağır imtihan daha vardı. Oğlu Hz. İsmail. Yıllarca evlat özlemiyle dua eden İbrahim, yaşlılığında bu nimete kavuşmuştu. Oğlunu çok seviyor, Rabbine şükrediyordu. Ancak bir gece gördüğü rüya onun en çetin sınavının habercisiydi. Rüyasında oğlu İsmail'i kurban ettiğini gördü. Peygamberlerin rüyası vahiy hükmünde olduğundan bunun bir ilahi emir olduğunu anladı. Hz. İbrahim büyük bir teslimiyetle oğluna durumu açtı. Küçük yaşta olmasına rağmen Hz. İsmail'in cevabı herkesi hayrete düşürecek türdendi. "Babacığım, sana emredileni yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın." Baba ve oğul Mina'da kurban için hazırlandılar.
İbrahim, İsmail'i yere yatırdı, bıçağı boğazına koydu. Tam o anda Allah Teala nida etti. Ey İbrahim, rüyayı doğruladın, imtihanı başarıyla geçtin. O esnada gökten büyük bir kurbanlık indirildi. İsmail'in yerine o kurban edildi. Bu olay, Kurban Bayramı'nın kökenidir. Müminler her yıl kurban keserek Hz. İbrahim'in teslimiyetini ve Hz. İsmail'in sabrını hatırlar. Asıl mesaj şudur: Allah'a olan sevgi, evlat sevgisinden bile üstün olmalıdır. İmtihanlar ağır olabilir ama teslimiyet gösteren kul, Rabbinden büyük mükafat görür. Çıkarılacak dersler: tevhid inancı her dönemde bedel ister. Bazen ateş, bazen de en kıymetli varlık. Allah'ın kudreti sınırsızdır. O dilediğinde ateşi serin, bıçağı kesmez hale getirebilir. İman, insanı en zor şartlarda bile güçlü kılar. Hz. İbrahim ve Hz. İsmail'in kıssaları, sabır ve teslimiyetin en büyük örneklerindendir.